Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumu ile karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sizlerin niyetine özel olarak içilmiş bir kahve. Sizler de niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Önce kahve ile genel bir açılım, sonrasında iskambillerle de dilek açılımınızı gerçekleştireceğim. Sevgili ikizler, kanalımıza yeni gelen, aramıza yeni katılan o kadar çok güzel arkadaşlarımız olmuş ki sağ olun, var olun. Gerçekten vermiş olduğunuz desteklerden, ilgilerden, ayrıca fikir ve tavsiyelerden dolayı da hepinize minnettarım. Ben fincanımın içini gösterirken sizler de kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Bu sayede ben de videolarımı hızlı bir şekilde yükleyeceğim sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Büyük bir sıkıntı ama yavaş yavaş gidebilecek bir sıkıntı. Tepedeydi, yavaş yavaş gidebilecek bir sıkıntı. Tek seferde kurtulamazsan bu sıkıntıdan. Çünkü bu sıkıntıya sebep olan biri var. İçini yakmış, canını yakmış, yüreğin acıya acıya intizar etsen ne yazar? Bir kere seni o girdabın içerisine koydu. Ve şimdi düşünürsen işlerim nasıl böyle Arap saçına döndü diye. Yani ben neyi bekliyordum, ne oldu? Artık bir şeyleri yoluna koymak için. Özellikle bazı işler şakaya gelmez deyip ayaklanırsan. Ve ayaklandığın anda beklediğin bir mesaj var. O kişiden o mesaj gelir. O mesaj geldikten sonra hemen hamle yapırsan. Hamle yaptıktan sonra düşmanın açığını arayıp bulman lazım. Ve buluyorsun da. Arayıp bulduktan sonra yavaş yavaş hamle sırası sana geçiyor. Önünde iki tane uzun yol var. Birine gidip gitmeme konusunda kararsızsan ama diğerine gidiyorsan. Gizli gizli seni izleyen biri var. Çok seni izleyen biri var. Ve adını koyamadığın şeylerdir. Bu dönemde biraz sıkıntı, biraz sancı. Sanki böyle var ya, birileri e, sana zarar vermişti ama sen bu zararın farkına değildin. Şimdi farkına varırsan. Makam sahibi, mertebe sahibi olan bir kişiyle karşılıklı bir konuşman var. O yüreğini ona dökmen, anlatman, sanki böyle dilinin bağı çözülü. Kapalı kutu gibiydin ama şu an açılırsan, bir bir açılırsan ve bu kişi sana destek oluyor. Hiç beklemediğin bir anda sana destek oluyor. Ve destek olduktan sonra hemen liderliği eline alırsan sevgili ikizler. Ve eline aldıktan sonra aklına ilk geleni yapacaksan pat diye küt diye.
Tüm hayallerine giden yolda çektiğin ya da çekeceğin sıkıntılar, sı- yani sıkıntılar, sırlar önünde böyle dağ gibi olmuş, büyük bir dağ gibi olmuş. Baksana, kocaman bir dağ gibi olmuş. Aklında hep soru işaretleri ve bu soru işaretlerinin hepsine cevap bulacaksan, yani bir nevi sıkıntılarından feragat edeceksin. Sevdiğinle senin aranı bozdu zannedenler var. Bugün sinsiyi oynama zamanı, yoksa kaybedeceksin. Şok olduğun bir şeyler yaşamışsan. O kadar çok ikilemde kalmışsan ki bu yaşadıklarından dolayı. O kadar çok gerginleşmişsen ki, o kadar çok fevrileşmişsen ki gerçekten artık bunlar son bulsun diye dua ettiğini duyar gibiyim. Biraz dengeli, biraz da verimli dönem. Bir başarı kutlaması yapacaksan. Ama öncesinde bir hedef belirletmen gerekebilir sevgili ikizler. Sırları elinde olan bir kişinin bir bir sırlarını ortaya döksen. Çünkü çok haksızlığa uğradın. Evet ama bugün hakkını alırsan. Bu defa ciddi ciddi konuşmalar oluyor hayatında. Ve artık bakırsan ki yavaş yavaş yasaklar kalkıyor. Çünkü zaman o zaman değil. Delice risk almak nedir? Ve bugün delice risk alırsan. Yetti canıma deyip yani e, delice risk alırsan. İşin içinden çıkamadığın bir takım konular vardı. Bu konuların içerisine girdiğin zaman o kadar çok değersizlikle karşı karşıya gelirsen ki ve değilsen ki ben halletmem gerekenleri halletmem lazım. Yeni bir sistem, yeni bir kontrol, yeni bir bilgi, belki de bilgeliğe dönüştürmek öyle bir şey de olacak. Güzel gelişmeler oluyor hayatında. Çok güzel gelişmeler oluyor ve bunlarla birlikte açık açık oturup konuşacaksan. Eğer bir başarın olacaksa bu da büyük olacak. Düne kadar çok susmuş, çok sabretmiş olabilirsen. Ama azminle kendini haklıysan. Yavaş yavaş her şey açığa çıkıyor. Tuttuğunu koparabilecek cesarete sahipsen. Sadece sıkıntılarını bitiren konulara odaklanman lazım. Bence sen bu defa çok kararlıysan sevgili ikizler. Yani rahatlamak için karar alman lazım. Düne kadar gözü kapalı evet dediğin ne varsa. Birden fazla sıkıntı vermiş sana.
O döngü bitti. Bugün farklı bir şey düşünürsen. Belki zorlanacaksan, belki bireysel düşüneceksen ama bence şaşıracağın olayların içerisine gireceksin. Birine bir güvensizliğin var. Bununla aynı yolda yürürken başarılıydın ama güvensizliğin de vardı. Bir hedef belirletsen, hedefine doğru giderken hayatım pamuk ipliğine bağlıydı ama ben o pamuk ipliğini kökten çözdüm attım. Ve yönetim gücünü eline alırsan. Gerçekten yönetim gücünü eline alırsan ve bu yönetim gücünden sonra artık bir şeyler sanki böyle var ya, hani taşlar yerine oturur ya, o şekilde yerine oturan taşlar var. Her ne kadar önünde engeller olsa bile kendi inancına göre yolculuk yapırsan. Tabii ki unutma, etrafın dolu sinsi, bunlara dikkat etmen gerekir. Güzel bir haber geliyor sana. Çok güzel. Bu haberle beraber bak amacına ulaşırsan. Ve bu amacına giden yolda bazı isteklerin var. Bunlar hep senin isteklerin ve peş peşe gerçekleştirme olasılığı bulacaksan. Yaptığın iyiliklerin karşılığını da alıyor olabilirsen bilmiyorum ama bence bunun adına baki mutluluk demeliyiz sevgili ikizler. Seni duygusallaştırmaya çalışan biri var. Belki de senin duygularını bilip sana karşı kullanan biridir. Bilmiyorum. Dikkat et bu kişiye. Kafanı karıştırabilir, seni küçük görebilir. Ama sen kalbindekini hisset, sana doğru gelebilir. Yeniden başlangıç yapacağım diyen sevgili ikizler, sevinç gözyaşlarınız var. Çok sustum ama kaybettim. Artık konuşmam gereki. Kapalı kapıların açılması gereki. Azimle mücadele ettiğim bu dönemde kime ah ettim bilmiyorum ama on ikiden vurmuşsan. Çok sebepsiz tartışmalar olmuş iş yerinde. Çok sebepsiz, yani adını koyamadığın tartışmalar. Bir çıkar yol arayıp da bulacaksan. Bu dönemde kalp çakranı çok güçlendirirsen sevgili ikizler. Masumiyetin ödülünü aldıysan. Dönüm noktası gibi yaşanmışlıkların var. Şu an öyle güçlü olacaksan ki utkun tutulacak. Bundan sonra emin olmadan adım atmayacaksan. Çünkü kendin için adaletli olma vakti. Eğer sen ben demeyi öğrenmezsen sen dedirtmezler abi. Dedirtmezler. Ben demeyi öğrenmen gerekiyor. Bu da senin tabağının içi.
Onunla bir araya geliyorsun. Uzun bir aradan sonra bu kişiyle bir araya gelirsen ve bir araya geldikten sonra onu gördükten sonra, yani nasıl anlatayım sana, öyle değişkenlik bir duygu içerisine girirsen ki bence karar vermelisin olması için. Çünkü bu kişi sana karşı boş değil. Hiç de boş olmamıştı. Belki o dönem öyle gerekiyordu. Bırakması gerekiyordu, gitmesi gerekiyordu. Belki böyle bilsinler diye yapması gerekirdi. Ama bugün geri dönmesi hayatında gökkuşağının olmasına vesile oldu. Ve demin de dedim ya, öyle güçlü oluyorsan ki utkun tutuluyor. Sen bitti desen de artık olmaz desen de kene gibi yapışmış yakana. Belki de o senin kalbindeydi. Gitti ve sen ona dair açık bir kapı bırakmıştın. Tekrardan geri geldi. Bence sen olmaz dersen ya, tam da işte o anda öyle şeyler yaşanır ki bu ben miyim, benim hayatım mı dersin. İşte ilahi adalet bu. Aslında bitmedi. Sadece o kişi kurnazı oynadı. Belki de böyle bilsinler diye arı gibi mücadele verdi sana gelmek için, senin için mücadele verdi ve verdiği mücadelede tekrardan seni kazandı. Çünkü sen hala kalbine kimseyi almadın. Sen onu bekledin ve düşünsene sevgili ikizler, şöyle göstereyim. Bakın, elini açıp dua edilsen ve aklındaki, fikrindeki soru işaretlerin cevabını bulursan ve bu soru işaretlerin cevabı bu kişide. Bence kendinle gurur duyman lazım. Şöyle geçmişe baktığın zaman bir insan aynı acıyı kaç defa yaşar, aynı acıyla kaç defa sınanır deyip fırtına gibi gelen kişi, geldiği gibi kısmeti getiren, bereketi getiren, yani düşünsene seni rahata erdirmeye gelen, seni aydınlığa çıkartmaya gelen, yani bugün hayatında bir şey olacaksa o kişi geldikten sonra olacak. Onun haricindeki şeyleri rafa kaldırman lazım. Çünkü sen az laf çok iş dedin. Kalbin ekmeğini yeme zamanı. Çok bekledin ve olumlu olması için çok mücadele ettin. Birileri sebep olur, birileri vesile olur. Unutma ki sen ne yaparsan yap, kendin için yapacaksan sevgili ikizler. Şimdi bir de gelelim İskambillere. Bakalım sevgili İskambil, bu haftaki dileğiniz nedir? Bu hafta ne gibi bir dilek sizi bekliyor? Dileğiniz gerçekleşiyor mu? Olumlu mu, olumsuz mu gibilerinden.
Evet, dileğinizi tuttuysanız, hazırsanız başlayalım. Canlarım, ciğerlerim, ameliyat olmuş bir kişiyi altılı geçen bir dönemde ziyarete gidiyorsunuz. Eliniz kolunuz dolu bir şekilde gidesiniz. Eninde sonunda o maddiyata ulaşırım dediğiniz problem neyse bunu kökten çözüsünüz ve rahata erisiniz de diyebilirim sevgili ikizler. Sapla samanı ayırma zamanı. Özellikle evli çiftler bu hafta inişler çıkışlar çok olabilir. Hemen bitirme aşamasına girmeyin çünkü kısır bir döngünüz var. Öyle ya da böyle bitecektir. Sadece sabretmenizi tavsiye edeyim. Hayatınızda çok sinek değerinde olan insanları barındırmışsınız. Bu da sizin nasipsiz ve kısmetsiz bir insan olmanıza vesile olmuş. Şimdi bu insanları hayatınızdan çıkartma zamanı diye düşünüyorum sevgili ikizler. Canlarım, ciğerlerim, ikili geçen bir dönemde bir düğün, bir sünnet, bir nişan, yani sürekli ertelenen bir tarih varsa ikili geçen bir döneme alınıyor ve siz bunun şokunu yaşayacaksınız sevgili ikizler. E, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste, merhametinden ödün verdiğin o dönem bitti. Belki de şimdi bu yolun sonundasan, sana yaşattığını yaşıyor şoktasan sevgili ikizler. Arı gibi mücadele verirsen ve bu mücadelenin karşılığında iki tane engelin var. Üçlü geçen bir dönemde o iki tane engel de kalkıyor. Yüzün gözün gülüyor diyebilirim canım ciğerim. Ha, pardon arkadaşlar. Bu zaten burada var imiş. Çok pardon. Hayatınızda anne tarafından ya da baba tarafından bir kişinin bir rahatsızlık problemi var. Biraz maddiyat gerekebilir. Ailecek biraz maddi destek vereceksiniz bu kişiye diyebilirim. Onun haricinde askerde, gurbette, uzakta bir sevdiğiniz bir yakınınız var ise bununla ilgili çok güzel bir telefon haberi alıyorsunuz da diyebilirim sevgili ikizler. Canım dediklerinden yediğin darbeleri sıraya koyduğun zaman dağ gibi oluşmuş. Şimdi darbe atma sırası sende. Devlet dairesinde çok güzel bir işin oluyor ve bu iş sana çok güzel kazançlar getiriyor da diyebilirim sevgili canım ciğerim. Evet.
Bir türlü evlenemeyen, bir türlü üst mertebeye çıkamayan, sürekli o kişinin maddi problemleri olan sevgili ikizler, maddi problemler bitiyor. Bu hafta güzel bir isteme hayatınızda gerçekleşti de diyebilirim. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz de bu tarz videoların devamı gelecektir sevgili ikizler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.